Mail oldum gonca güller, acem şair.
Son dönemde verdiği kilolarla dikkat çeken Ata Demirer, oturduğu semt olan Cihangir'de bir mekanda arkadaşlarıyla yaklaşık 14 saat sohbet etti. Demirer'e çıkışta mekanda oturma rekoru kırdığı hatırlatıldı.
Ata Bey, iyi akşamlar, nasılsınız?
İyi akşamlar, sağ olun. Siz nasılsınız?
Efendim yeni bir rekor kırdık. 14 saat olarak da tarihe geçti şu anda. 11'de geldiğiniz mekanda.
Sen 14 saattir bekliyor olmuyorsun.
<laughs> Evet, biz de 14 saattir bekliyor olabiliriz.
Allah Allah.
Siz nasılsınız, neler yapıyorsunuz?
İyi vallahi, ne olsun.
Yanınızda da arkadaşlarınız vardı, sizi yalnız bırakmadılar masada sürekli.
Tabii. Bak tanıştırayım Murat Bey.
Kadın arkadaşlarınız da vardı, oturan, onlar ama gittiler.
Evet, evet.
Ünlü komedyen yeni filmi Bursa Bülbülü'nün Ocak ayında seyirciyle buluşacağını söyledi.
Bam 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 bam. Kapanmaz yarayım. Gece gündüz kanarım. Göz göre göre. Allah! Dilini kaptırmıştım. <laughs> Mikrofon zannettim. Göz göre göre yandı yar.
Bizim bir filmimiz var şu an, Bursa Bülbülü, onu bekliyoruz işte.
Aha. Ha, Bursa Bülbülü. Aha.
Evet.
Çekimleri tamamlandı onun.
Tabii Ocak ayının sonuna doğru inşallah herkes seyredecek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Keyfimiz de yerinde, öyle işte güzel bir gece.
İbrahim Tatlıses'in 9 yaşındaki kızı Elif Ada Tatlıses, annesi Ayşegül Yıldız'la Cadılar Bayramı'nı Addams ailesi konseptiyle kutladı ve paylaştığı fotoğrafın altına bir günlüğüne Addams ailesine geçtim mesajını yazdı.
So get a witch's shawl on, a broomstick you can crawl on. We're gonna pay a call on the Addams Family.
Bu sezon Ben Bu Cihana Sığmazam dizisiyle seyirci karşısına çıkan Oktay Kaynarca yüzü olduğu saç bakım markasının Antalya'daki Kupes 2022 fuarındaki etkinliğe katıldı. Ünlü aktör bir hayranının kızını sevdi. Reklam tekliflerini kabul ederken çok dikkatli davrandığını belirten Kaynarca, saçın erkekler için önemine değindi.
Sizce karizmatik ve yakışıklı olmanın formülü saçlardan mı?
Bunu bana soruyorsanız eğer karizmatik ve yakışıklı olmayı <laughs> teşekkür ederim ama saçlarım olmasaydı da yine karizmatik ve yakışıklı olurdum herhalde diye düşünüyorum. Bunu da tabii saçları olmayan arkadaşlara pas atarak söylüyorum. Bir sürü saçı olmayan karizmatik ve yakışıklı insan var. Onları es geçemeyiz. İşin şaka tarafı bir yana ama evet, saç önemli bir aksesuar, önemli bir uzuv. Hepimizi kendimizi iyi hissettiren bir uzvumuz. O yüzden de hakikaten dökülmemesi için elimizden geleni yapmak zorundayız. Değerini bilmek zorundayız.
3 sezondur süren Kardeşlerim dizisinin başrol oyuncularından Onur Seyit Yaran, magazin hattının sorularını yanıtladı.
Dizi nasıl gidiyor? Tepkiler nasıl geliyor? Geri dönüşler size?
Valla şahane gidiyor. Üçüncü sezon çok iyi başladı. Seyirci de geri döndü. Reytinglerimiz de yükseldi.
Mutluyuz. Emeğimizin ve başarımızın karşılığını alıyoruz, kabul görüyoruz. Ne mutlu bize.
Genç yıldız partneri Su Burcu Yazgı Coşkun'la aralarındaki uyuma da dikkat çekti.
Mutluyuz çünkü biz sahnelerimize çok çalışıyoruz, çok özen gösteriyoruz. Asiye ve Doruk özelinde diğer röportajlarda da söylediğim gibi güzel bir oyun alanı yarattık ve bunun kıymetini biliyoruz, tadını çıkartıyoruz. Her zaman denk gelmez böyle sinerji, kimya, enerji. O yüzden çok mutluyuz. Ben de seni çok seviyorum. Affettim tabii ki.
Sevdiklerim 2 adlı yeni albümünü hazırlayan pop müziğin 75 yaşındaki usta ismi Erol Evgin, Nişantaşı'ndaki özel bir hastane çıkışı kameralara takıldı.
Kontrole geldik normal.
Kontrol iyisiniz maşallah.
Yıllık bakımlar.
Güzel. Nasıl gidiyor?
<laughs> Yıkama yağlama.
Konserler, monserler devam.
İyi gidiyor, gayet iyi, çok şükür. İyi, Eylül ayı çok yoğun geçti.
Yoğun gerçi.
10 konsere yakın konser yaptım.
Son olarak Bandırma Füze Kulübü filmi seyirciyle buluşan Aslı Bekiroğlu Bebek'te görüntülendi. Filmin Ankara galasında rol arkadaşı Denizcan Aktaş röportaj verirken arkasında yapımcı ve yönetmenle sohbet ettiği için eleştiri oklarına hedef olan Bekiroğlu konuyla ilgili yorum yapmak istemedi.
Hiçbir şey söylemek istemiyorum. Vallahi hiçbir şey <laughs> söylemek istemiyorum. Yordu tabii, canım sıkıldı, kahve içmek istiyorum şu an.
Son dönemin öne çıkan seslerinden Hilal Altın yeni klibiyle müzikseverlerin karşısına çıktı. Unutulmaz sanatçı Hüseyin Altın'ın da kızı olan Hilal Altın, babasının meşhur ettiği Zamanında adlı şarkıyı seslendirdi. Şarkı kısa sürede başta TikTok olmak üzere tüm sosyal mecralarda en çok paylaşılan eserler arasına girdi.
Çare var mı hasretime, isyan etsem kaderime, gün geçmeden zaman.
Doğallığa önem veren ve saçlarını artık hiç boyatmayan cemiyet hayatının ünlü ismi Eda Taşpınar, Bebek'te bir kafede görüntülendi. Bu sezon reyting rekortmeni Alparslan Büyük Selçuklu dizisinin kadrosuna katılan Öykü Gürman, Ankara'daki bir moda evinin eğlencesinde sahneye çıktı. Gürman, aynı zamanda vizyonlu olan Bandırma Füze Kulübü filminde Nurgül Öğretmen karakterini de canlandırıyor.
Nurgül öğretmeni canlandırıyorum. Aslında o yıllarda 1950'lerde gençlerin fezaya füze kaldırma hayaline Nurgül öğretmen ortak oluyor. Gerçek bir hikaye olduğunu öğrenince bu beni çok daha fazla heyecanlandırdı.
Yakın zamanda Fatih İçmeli ile nişanlanan ünlü şarkıcı yoğunluktan düğüne fırsat bulamadığını söyledi.
Nasip kısmet diyelim çünkü şimdi biliyorsunuz Alparslan Büyük Selçuklu dizisinde Öke Hatun'u canlandırıyorum. Bir hayli yoğun geçiyor setimizde. Fırsat bulduğum aralıklarda da tabii ki mesleğimi de icra ediyorum, konser veriyorum. O yüzden birlikte konuşup işte en kısa zamanda hayırlısıyla onu da planlayacağız inşallah.
Yeşilçam'ın efsane aktörlerinden Kadir İnanır, Bebek'teki bir kafede arkadaşıyla buluştu.
Nasılsınız Kadir Bey? Biraz konuşalım mı? Neler yapıyorsunuz?
Sonra
Sevenleriniz de çok özledi sizi.
Sonra canım, görüşürüz.
Var mı yeni projeler?
Bol bol, bol bol sohbet ederiz. Görüşürüz.
Tekrardan hani televizyona dönmeyi düşünüyor musunuz? Dizilere ya da bir film gibi bir sinema.
Hoşça kal canım, görüşürüz.
Vay ana, bu ne güzel kız böyle.
Yakışıklı çocuk, buralı değil herhalde.
Kekliği ürkütmemeli.
Yasak Elma'nın yıldızı Eda Ece, İbrahim Selim'le televizyon programına başladı. İkili Nişantaşı'nda yapılan çekimler sırasında kameralara takıldı.
Hediyelik eşya mı?
<laughs> Yok ya, <laughs> biz program çekiyoruz da.
Biz program çekiyoruz.
Eda'yı saklamamız gerekiyordu.
Program ilan edildi mi bu arada?
Ha? Yani ben şu an ettim gibi oldu.
Şu an ediliyor, öyle söyleyeyim sana.
Eda Ece program yapıyor.
Ben değil, beraber <laughs> İbrahim'le. Bir program yapıyoruz.
Nasıl
Güzel, O kadarını söyleyemiyoruz galiba.
Sürpriz. O kadarı sonra, şu an çekimin ortasında yakaladım.
Ünlü popçu Tuğba Yurt, 29 Ekim kutlamaları kapsamında Kıbrıs'taki ünlü bir otelde sevenleriyle buluştu. Başarılı şarkıcı geçen günlerde konser verdiği Harbiye Açık Hava sahnesinin kendisi için önemine değindi.
Ve Harbiye'nin de artık böyle hep şey diyor, herkes çıkıyor, herkes orada sahne alıyor ama gerçekten müziği aşkla yapan, gerçekten severek yapan insanlar için bence hala önemini teşkil ediyor. Benim için en azından naçizane öyle.
Uzun süredir menajeri Burak Tanrısever'le beraberlik yaşayan Tuğba Yurt, evlilik sorusuna da yanıt verdi.
Kısmet, nasip bu işler. Evlilikten ziyade gerçekten gönülden o bağlılığı yaşamak bence en kıymetlisi. Sonuçta bir imzanın ya da bir yüzüğün çok fazla önemi olduğunu düşünmüyorum artık özellikle <laughs> insanların hayatında. Gönülden verilen sözler her zaman çok daha kıymetli. İlerisi için de ne olur bilinmez.
İzzet Yıldızhan Kıbrıs'ta sahne aldı.
Biraz kızıl, biraz yalnızlık asil
Yıldızhan yakında büyük oğluna kız isteyeceklerini söyledi.
Büyük oğlumun nişanlıyorum. Çok sevdiğim bir kardeşimin kızıyla beraber ailece karar aldık. İnşallah ayın 7'sinde kız istemeye gidiyoruz.
9 çocuğu olan ünlü şarkıcı, dünyaca ünlü Amerikalı oyuncu Eddie Murphy'nin 10 çocuk rekorunu geçeceğini belirtti.
Bak bir Eddie Murphy var, daha geçemedim onu. Yapacağım. Yapacağım.
Yapacağım. 10.'yu da yapacağım, 11.'yi de yapacağım. Kimseye bir hesap vermek zorunda değilim ama Eddie Murphy'yi geçeceğim. Türkiye Cumhuriyeti için geçeceğim.
Milli mesele oldu abi artık bu.
<laughs> Milli mesele artık bu. Bu bir milli mesele yani.
Geçen aylarda Gülşen'in sahne kostümlerini eleştiren ve büyük tepki çeken İzzet Yıldızhan, Nükhet Duru'nun yaptığı tayt açıklamasını da değerlendirdi.
Nükhet Duru çok geç kaldı yani. Ben Nükhet Hanım daha yeni söylüyor. Ben bunu söyleyeli <laughs> olaylar oldu yani. <laughs> Türkiye karıştı bu konuda yani. Ama tabii ki ya insanların çok öyle giyim tarzına müdahil olmak değil. Ama tabii ki insan da kendine yakışanı giymeli. Fakat teşhircilik olmamalı bizim hayatımızda. Yani teşhircilik olmamalı. Mesele bu.
Pandemi döneminde meme kanseri tedavisi gören Hande Yener, yaşadıklarını doktoru Profesör Doktor Cihan Uras'la birlikte Ebru Akel'e anlattı.
Sadece böyle biraz zayıfladığım için birazcık işte hani acaba memelerde biraz küçülme mi var? Bir silikon durumuna mı girsem diye kontrol ederken elime bir şey değdi. Dedim ki bu ne acaba falan. Sonra daha dikkatimi çekti ve enerjim değişti. Yani onu ellediğimde bu bir şey dedim yani kendi kendime. Çok zor oldu kabullenmek tabii.
Baş etmek durumundasın.
2 gün bir içimde kıyametler koptu. Ameliyata girmeden önce kabullendim. Ben ameliyat öncesi geldim, burada hazırlıklar yapıldı. Ailede zaten yoktu bildiğim kadarıyla ama tabii bunun testleri de yapıldı.
Tabii.
Çünkü ablam var, onunla ilgili de dikkat etmemiz gerekiyor diye test de yaptık.
Evet.
Benim genetikte çıkmadı.
Çıkmıyor.
Zaten maneviyatım çok yüksektir. O daha da yükseldi. Tamamen yani dünyevi konulardan bayağı bir koptum.
Teslim değil mi? Koptun.
Ama şu anlamda kopmadım. Yani benim görevim dedim ne? Demek ki ben bunu herkese duyurmak için yaşadım.
Ya. Ya.
Bir ömür yeter bana bu armağan, ölsem de gam yemem artık.
Ecem Erkek'le Ahmet Kural'ın başrolünü paylaştığı Müjdemi İsterim filmi 18 Kasım'da vizyona girecek.
Neden kaçtın?
Cinayet.
Lan salak mısın? Böyle bir giriş yok. Cennetten sapanla gönderdiler.
Atlayacağını bir dinleyeydim beni.
Uzun süredir avukat Çağla Gizem Çelik'le beraberlik yaşayan Ahmet Kural evlilik planlarından bahsetti.
Filmin adı Müjdemi İsterim.
Evet.
Hayranlarınız, sevenleriniz de sizden bir müjde bekliyor.
İnşallah, inşallah.
Yani sanırım kararlar alındı, teklifler yapıldı ama ne zaman bir tarih?
İnşallah duyarsınız en kısa zamanda.
Hep böyle geçiştiriyorsun.
En kısa zamanda duyacaksınız. Yok, geçiştirmiyorum. Şey olmasın diye hani ilk sana söyleyeceğim. Uğru kaçmasın. Uğru kaçmasın.
Tamam, ben gidiyorum o zaman.
Müjdemizi vereceğim. Müjdeyi vereceğim rahat.
Bence evlenmeliyiz hem de bu sene.
Usta müzisyen Fatih Erkoç, Cumhuriyet Bayramı kutlamaları kapsamında Kıbrıs Girne'deki bir otelde sahne aldı. Erkoç, kendisini dinlemeye gelen müzikseverlere unutulmaz bir akşam yaşattı.
Sahne öncesi soruları yanıtlayan Fatih Erkoç, pop müziğin son durumu ile ilgili tespitlerde bulundu.
Bugünkü pop müziğini ben çalamam. Gençler tabii ki bugün çok değiştirdiler pop müziğini. Bu da dünyanın kanunu. Melek Mosso'yu çok beğeniyorum. <laughs> Tantaşlı'yı çok beğeniyorum. Birkaç tane daha isim var ama hafızam zorluyor beni.
Bu yıl 55. sanat yılını kutlayan Fatih Erkoç, hit şarkılarından oluşan Best of albüm projesi için kollarını sıvadığını açıkladı.
Sevdiğimiz bir yapımcıyla olursa önümüzdeki kış ya da bir sonraki kış bunu hayata geçirmek ilk öncelikli programımda.
Geçen yıllarda lenf kanserini atlatan Fatih Erkoç, sağlık durumu hakkında bilgi verdi.
Gayet sağlıklıyım. Hiçbir öyle bariz bir hastalığım yok. Çarşamba günü de kısmetse bir kontrole geçeceğiz, gireceğim. Orada da her şeyin olumlu olacağına eminim.
O hüzünlü günleri geride bıraktık mı diyelim?
Bıraktık, bıraktık ama burada beni seven dinleyenlerimin çok büyük katkısı var. Hepsine müteşekkirim.
Kim demiş sevenler çok şey istermiş.
Çok Güzel Hareketler 2'nin oyuncularından Engin Demircioğlu, iş kadını Selcan Kaya ile dünya evine girdi. Antalya'nın Olimpos ilçesindeki bir otelde gerçekleşen düğün törenine oyuncunun ekip arkadaşlarının yanı sıra birçok ünlü isim katıldı. Engin Demircioğlu'nun nikah şahitliğini Atakan Çelik ve Erdoğan Korkut, Selcan Kaya'nın şahitliğini ise Belkıs Savsin ve Melek Yıldız yaptı.
Dünyanın en güzel kadınıyla evleniyorum. Onun için çok mutluyum.
200 davetlinin katıldığı törende Niran Ünsal sahne aldı.
Bu gece onlar için söylüyoruz.
Deniz Çakır, sevgilisi Bilgehan Baykal'la Arnavutköy'de bir kafede görüntülendi. Bir sokak kedisini kucağına alıp seven ünlü oyuncu çıkışta keyfinin yerinde olduğunu söyledi.
Çok mutlu gördük sizi.
Mutluyum, sağ olun. Siz de mutlu olun. Görüşürüz.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Hoşça kalın.